Ee, ben de e, Türkiye'miz e, ormanla mücadele ediyor, yangınlarla mücadele ediyor. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine ve insanlarımıza başsağlığı diliyorum. Ben de e, engelli yavrum için yazdığım şiirimi seslendirmek istiyorum size. Seni çok sevdiğimi yalnız sana duyuramadım. Gerisi hep boş şey. Sen bilmesen de seni çok seviyorum. İyi ki doğdun. İyi ki beni melek annesi yaptın. Senin nefesinin, sesinin varlığı hediye bana. En güzel canımın yarısısın. Varlığın çok güzel. Bazen fazla uyuyorsun. Bana da bir şeyler oluyor. Hadi kalk artık, ses yap. Gürültü yap. Benim kalbimi huzurla doldur. Ey benim geçip giden ömrüm. Zamansız ağaran saçlarım. Gün görmemiş halim sana feda olsun yavrum. Sen benim en güzel duamsın. Sen benim en kıymetlimsin. Sen benim en kıymetlimsin. Teşekkür ediyorum.
Sayın şairimize çok teşekkür ediyorum.
Buradan oğlumu öpüyorum kocaman.